Hmm. Baran Bey, en iyi turşu sirkeden yapılır.
Bence limon.
Aa, olmadı şimdi. Sirke olmazsa turşu turşu değildir ama.
Yani biz limonu tercih ettik. Limondan daha iyi oluyor sanki.
Sirke.
Vallahi limon diyelim biz de. <laughs>
Efendim, Neşeli Günler filminin turşucusundayız. Tabii ki Münir Özkul ve Adile Naşit gibi böyle hınca hınç tartışamadık Baran Bey'le. Baran Bey buranın üçüncü kuşaktan sahibi. Baran Bey, sizden dinleyelim burayı.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Ee, Asri Turşucu bin dokuz yüz on üç yılında Fatih'te kuruldu. bin dokuz yüz otuz altıdan beri de burada yer alıyor. Enişte ve dede ve baba olarak geliyoruz. Biz üçüncü kuşak işletmecisiyiz. Ee, bin dokuz yüz otuz altıdan beri Cihangir'de hizmet veriyoruz. Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekizde bizim için çok önemli olan o film burada çekildi. Neşeli Günler filmi burada çekildi. O zaman babamlar buradaymış. Ve benim yaşım genç olduğu için ben göremedim maalesef.
Çok güzel, babanız zamanında olmuş. O zaman ne güzel canlı canlı o hatıraları hatırlıyorlar, size anlatıyorlardır.
Tabii zaten kendileri de burada oturuyormuş. Adile Naşit'te, Nuri Özkul da burada oturuyormuş. Müşterilerimiz zaten. Hani bu filmin konusu da buradan çıkıyor aslında. Bir para bile alınmamış çekim esnasında. Çünkü o kadar önemsiz bir şeymiş onlar için. Ama şimdi bizim için bir milli piyango gibi bir şey oldu. Çok etkisi oluyor. İnsanlar yurt, yurt dışından geliyorlar, Türkiye'nin farklı yerlerinden geliyorlar. İşte biz de üçüncü işletme olarak, üçüncü kuşak olarak işimizi devam ettirmeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar mutluluk verici bu mirası, manevi mirası devam ettirmek.
Evet, gurur verici. E, kavganın da sonunu e, ben getirdim diyebilirim. E, gıda mühendisi arkadaşlarımızla bir araştırma yaptık.
Peki ben o zaman hemen sorayım. Ee, gerçekten turşuda limon mu sirke mi, siz de bize güzelce açıklayın.
Şöyle anlatayım. Sirke de limon da kullanmıyoruz. Sadece kaya tuzuyla kuruyoruz. Çünkü e, içinde probiyotik denen bir bakteri oluşuyor. Sirkede de limonda da kendiliğinden e, içinde yüzde on bir asit var. Bu asit yüzünden e, probiyotik içinde üreyemiyor.
Hı hı.
Ondan dolayı şimdi ne sirke kullanıyoruz ne limon kullanıyoruz. Sadece kaya tuzuyla fermente ediyoruz. Birazcık daha fermente süreçlerimiz uzuyor. Ama en azından bizim için bağırsak floramıza yerleşen o probiyotik denen bakteri oluşabiliyor. Hem sağlık hem lezzet oldu.
Gördüğünüz gibi ne limon ne sirke, ee, tek önemli olan şey sağlık ve lezzet. Peki turşularınızın lezzeti nereden geliyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bütün sebzeler ve meyveler e, hepsi Türkiye'nin farklı yerlerinden geliyor. Hepsinin orijinal yerlerinden alıyoruz. Çankırı'dan aldığımız kaya tuzunu kullanıyoruz.
Ve Uludağ'dan gelen doğal suyu kullanıyoruz. O doğal suyun içinde yüzde yirmi kalsiyum var. Ondan dolayı turşunun daha çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Bir de işte sevgimizi katıyoruz. <laughs>
Peki kaç çeşit turşunuz var? Ben burada oldukça zengin görüyorum.
Evet, bayağı bir çeşitimiz var. Ee, kırka yakın turşumuz var. İşte yeni nesil turşular yaptık. Kore'de, Kore mutfağından kimchi yaptık. Alman mutfağından sauerkraut yaptık. Zeytinyağlı turşular yaptık değişik değişik. Hepsi bizim kendi mutfağımıza ait. Yani şu an aktif olarak kırk çeşite yakın turşumuz var diyebilirim.
Çok güzel. Peki e, filmdeki dekoru e, aynen koruyor mu burası?
Hiçbir dekorda oynama yapılmadı. Sadece malum mobilyalar eskiyor. O bir mobilyalar değişti. Bütün fayanslar, her şey cam, hepsi aynı konumda. Kasa aynı yerde. Yani elimizden geldiğince buranın o atmosferini bozmamaya çalıştık. Her şey orijinal durduğu gibi aynı yerinde duruyor diyebilirim.
Çok güzel. Yani gelenlerimiz e, burada Münir Özkul ve Adile Naşit'i e, düşünerek aynen o film karesinde gibi girecekler, burayı yaşayacaklar.
Tabii şimdi çok yaşlı müşterilerimiz var mesela. Onu da babası getiriyormuş küçük yaşta. Adam buraya geldiği zaman duygulanıyor. Yani bin dokuz yüz on üçten beri aktif bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel röportajdı. İzninizle ben e, bir yudum almak istiyorum. Tekrar teşekkürler.
<laughs> Afiyet olsun.
O kadar güzel ki buranın önünden geçerken mutlaka bir bardak turşu suyu için.